Attım slow'u, attım slow'u. Ulan gelemiyorum. Ulan siz misiniz benim cüce kuvvetimi kızdıran? Buraya gel. Lan sen misin lan beni kızdıran? <laughs> Selam arkadaşlar, ben Salvatore. Bugün Aulus oynayacağız. Bu yerden bitmenin videosunu amma sevdiniz ya. Ben tahmin etmiyordum bu kadar sevileceğini de. Ara ara patlatayım bari. Aulus yeni çektim. Çektiğim videoya bile daha çok Aulus gelsin videoları yorumları geldi. Sarıyor herhalde. Beni de sarıyor oynarken de. Hani kumar biraz Aulus oynamak. Farkındaysanız öyle herkes Aulus oynamıyor. Geldiğinde biri biraz alındı gibi oldu ama sonra hiç alınmamaya başladı. Yani nadir insan oynuyor. Biri de benim. Bazen geçerim, oynarım. Bazen sıkılırım, salarım falan. İyi bir bağımız var aramızda ama eğer seviliyorsa da cidden videosu ben ara ara atarım bunu. Sıkıntı olmaz. Eyvallah kardeşim. Karşı takım bak mesela Aulus'ta sıkıntı yönü ne biliyor musunuz? Aulus'un kaçma bir skill'i yok arkadaşlar. Aulus tamamen saldırıcı kuvvete, hani full full saldırmaya odaklı bir kahraman. Full saldıracaksın, atacaksın ultiyi tak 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 vuracaksın kafalarına. Ölümüne yani. Bir tek kaçma şeyi Q'sunda var. Onda da hız alıyor. Başka bir şey yok. O yüzden zaten fazla tercih edilmiyor. Karşı takımın hareketli şampiyonları kafanıza vurabiliyor. Ben Akdeniz'i aldım ama. Mesela Gusion arkadaşlar. Mesela Kagura. Yakalayamazsınız yani Aulus'ta onları. Ha skill'leri yokken denk gelirseniz, tenhada sıkıştırırsanız cüce kuvvetiyle kafalarına baltayı vurursunuz. Orası ayrı. Hasar konusunda gerçekten güzel şampiyon. Ama kolay düşüyor işte. O yüzden 2-3 item'dan sonra birazcık tanky itemlar kasmanızı tavsiye ederim. Sevdiğim şey bir de ultisinde aynı Yvey'in ultisi gibi bir slow var. Adamı yürütmüyor.
Bu arada ben niye... Aa, çok güzel kill aldım lan. Beleş. Kuleyi biraz vuralım gelin ya. Armor mod aldık şimdi. Aldous Chu var. Tamam, dursun armor bot. Kardeşim bu 5 numaralı cüce taktiği. Yerden bitme taktiği bu. Herkes bilmez. Yerden bitme olduğu için görmedim bile çıktığımı. Şuradan bir fırtına değil de ben bundan alacağım. Orada benim olanı almaya çalışan bir takım alamadım. Çünkü kafama vurdular. Ef ya, bırak gitsin alsın Turtle'ı, ne gidiyorsun ki? Yedik işte Kagura'nın ultisini kafaya. Neyse. Çarpı erken attım. Birazcık daha bekleyip W punch atsaydım ben alırdım onu. Bunun yanına mesela böyle Atlas, Tigreal, Kufra veya koruyacak bir Akai efsane olurdu. Tutamazdınız bu kahramanı o zaman. Oğlum bunlar ne böyle, bana mı pusuyor bunlar ya? Aa! Bak ya. Hylos'un ultisi çok sinir bozucu bir şey. Böyle slow atıyor ya. O sırada böyle çok rahat kesebilir Kagura beni. Geldim. Helal. Yoldayım, geliyorum. Kaçmış adam. Vur vur kuleye vur. Atayım da şunu bir gelmesinler. Şimdi Turtle çıkacak ama Turtle'a gitmeyeceğim arkadaşlar. Fight'ları şu anlık güçlü benim. Biraz item tamamlamam gerekiyor. O yüzden birazcık kasılacağım. Çünkü Turtle fight'ında yardımcı olacak kimse yok. Az önce gördünüz zaten yaklaştığım gibi. Kagura'nın ultisine baktı ölmem.
Ona oynarız açılırsam. Şuraya falan gelirse. Hatta önden farm alsın aynen. Göstermeyeceğim kendimi şu anlık. Gelmişler. Bunu kesin ya. Bu ne böyle önde önde oyunu öldüm.
You have been slain. An enemy has been slain. Enemy unstoppable. Launch attack. Shut down. An enemy has been slain.
Oh.
Request backup. Launch attack. An enemy has been slain. Battle spell in cooldown.
Şimdi fırtına alacağız.
Battle spell ready.
Şu balta benim bir büyüsün de. Şu anda hasarım var ama.
We're behind in gold. Launch attack. Ult is not ready. Request backup. Ult is ready. Launch attack. Your team destroyed a turret. Attack the Lord. Ally has been slain. You have slain an enemy. Killing spree.
Güzel lan, ölmedim orada, ben kill aldım bir de.
Your team destroyed a turret. An ally has been slain. You have slain an enemy. Our turret.
Güzel toparlamaya başladık. Oğlum ne AFK'si, bizi mi koparıyorsunuz? Adam ultiler multiler atıyor bunu.
Your team destroyed a turret.
Aksiyon yaratıyorlar boş boşuna ya.
An enemy has slain the turtle.
Ufak bir slow kaptı.
Ult is not ready. Ult is not ready. Killing spree.
Gel oğlum buraya.
Shut down. Request backup.
Tutun onu, tutun, gel. Geldim geldim, saldır. Cüce kuvvetiyle deli gibi koşuyorum, izle. Güzel.
Well played.
Farmda bir anda fırladık valla. Aha, balta büyüdü. Şimdi onlar korksun. Bu balta büyüdükten sonra artık Aulus'u tutamazlar. Athena da bitsin. Gusion'muş, Kagura'ymış fazla vuramayacak. Ben de tak tak kafalarına indireceğim.
We're ahead in gold.
Şunu alayım ama az önce bunu alamamıştım. Ah. Geldim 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 geldim.
An enemy has been slain. Thank you.
Oynarız bence. Sattı ki. Attım slow'u, attım slow'u. Ulan gelemiyorum. Ulan siz misiniz benim cüce kuvvetimi kızdıran? Buraya gel. Lan sen misin lan beni kızdıran? <laughs> Ya adamı keserler keserler bu balta büyüdükten sonra. <laughs> Ay ay. Sakinim. No, her zamanki hareketlerimiz ya, ne olacak her zaman gibi. Aulus'la Penta'yım ne öyleymiş ya. <laughs> Şimdi bak Athena'yı almamla <laughs> direkt ölümsüzlüğe uğraşmamız bir oldu.
Your team destroyed
Vuruyorlar vuruyorlar saymıyor. Şimdi bak ne alacağız? Midas alacağız.
enemy missing. Ally has been slain.
Öldü ki.
Has been slain. Our turret is under attack. Double kill.
Oğlum kesemezsiniz bunu, beni bu saatten sonra ya. Çok zor o. Vallahi çok zor. O bak burada ekmek var bana. Kardeşim. Sen tekleyen güç, ben yerden bitme güç. Kime uçacaksın? Hepsi benim yerimde. Ya Allah Allah. Neymiş şimdi be? Rencim de yetmiyor ki, adam dümdüz tavuk gibi bir sağa bir sola kaçtı ya. Çok kıllandım ona bak. Hadi bakalım slow'ların kapışması.
An enemy our turret is under attack. Legendary.
Yok mu arttıran? Buralarda bir yerlerde vardı birileri.
Turret has been destroyed.
Gel buraya gel gel. Kesemezsin. Kesemezsin diyorsam kesemezsin oğlum, Athena'm var. Güzel. Onun fiskesi yok. Çaktım çıranı. Pençe. Ya çok hızlı bu da ya. Oğlum ne şanslı bir insansın ya. Sen de mi abdest alıp girdin? Bu ara abdest alanlar çok arkadaşlar.
Ult is not ready.
Your team destroyed a turret.
15 kişiye saldırıyorum. Vuruyorum vuruyorum sayıyor. Yok mu bir tane daha penta be?
Killing spree.
<laughs> Yatın bakayım aşağı. Cüce kuvveti kardeşim. Ya vahşi de atarız. Yalnız oradaki fight çok iyi değil miydi? 1 vs 5. Bak 1 vs 5. Üstüme üstüme hepsi geliyor. Hepsi geliyor. Bir sağdan balta, bir soldan balta. Ve vahşi. Nice. %35 hasar, %79 fight oranı. Gayet dakikaya göre çok iyi bir skor tablosu, çok iyi bir hasar tablosu. Kısa oldu. Bunun arkasına bir video daha eklerim ben. Uzun videolar atıyoruz bu aralar. Bir sonraki maçta görüşelim. Selam arkadaşlar, ben Salvatore ve bugün elimizde Hayabusa var. Geçen günlerde çıkarttığımız bu 11 kostümüyle oynayacağız. 11 deyin geçin, 11.11 falan yazıyor ama Shura mıymış ismi? Shura deyin geçin ya. Güzel bir kostüm. Bununla bakalım bir video çekelim. Hiç videosunu çekmedik çıktığından beri. Chat'imi kapatacağım. Oyuna odaklanacağım. Hiç chatte ne olmuş ne bitmiş hiç bakmayacağım bile. Boş boş pik ekranında bir ton kavga döndü. Ben Hayabusa kilitledim diye bir ton küfür yedim. Oho neler neler. Adam Layla alacaktı da son anda döndü bari Beatrix'e. Bu arada karşı takımın pikleri güzel. Şu Eudora sadece benim gözüme çok battı. Eudora dışında diğerlerini her şekilde hallederiz. Gir çıklarla, ultilerle multilerle bir şekilde hallederiz de Eudora bize böyle ansızın avlayabilir. Tek atıyor biliyorsunuz. Ben şimdi bunu nasıl alırım? Buna ben bir Q pençe atmam lazım. Güzel. Bende ufak bir delay var. Niye? Vallahi ufak bir delay var ya. Yabancı attı diye herhalde. Neyse yapacak bir şey yok, alışacağız. Psikolojik olarak delay yokmuş gibi hissedersem atlatabilirim. İkinci baltayı alıyoruz. Aşağıda Beatrix Barats'ı belli bir seviyeye kadar döver. Belli bir süre boyunca döver. Ben aşağı gidip Beatrix'in indirdiği canı toparlayabilirim serisinden. Gerçi kesti. Güzel lan. Helal.
Attack the Lord.
Tamam, ses gitti. Oy, böyle de bir kayma yok ya. Böyle bir kayma yok yani. Tam ultisi kullandı, güzel.
Request you have slain an enemy.
Kankam pençeyi attım ama ya.
Battle spell in cooldown.
Deneyelim bakalım ama.
An enemy has been
Çok güzel be. Vallahi takım güzel oynadı. Ling'in canı çok azdı. Hani pençeyi atmasam, kesemesem duvara uçardı. Boşu boşuna uçmasın dedim. Kill daha önemli şu an. Hem turtle aldık hem adamı da kestik. Çok güzel oldu.
enemy missing.
Şöyle şurayı keselim.
Ult is ready.
Yukarıya bir tur oynayacağım. Beni bekle kankam. Geliyorum, onun kafasına şura hançerleri atacağım. Ultisine 2 saniye diyor. Oyna kankam.
An enemy has been slain.
Güzel.
Slain an enemy.
Ultiyi elimle seçmeme rağmen böyle çok sekiyor ya, o çok tilt bir olay ya. Adam mesela canı az. Kaçacak.
Thank you. Killing spree.
Neyse, güzel başladık. Delay DM'si derken 2-0 artı Turtle'la oyuna başladık. Çok güzel oldu.
Your team destroyed a turret.
Aslında bak oynarız biliyor musun? Onu çok rahat keserim ben.
Mega kill.
Çok güzel. Fiskesini aldım. Oraya gitmeyeceğim. Şu yeşil dönelim. Ya öne geçtiğim zaman hiç böyle sıkıntı kalmıyor. Yok Eudora'ymış bilmem neymiş. Şöyle direkt ulti atsam seker miyim oraya? Sekemem. Güzel.
Double kill.
Pençeyi direkt maviye attım Ling falan gelir diye.
Request backup. Your team destroyed a turret.
An ally has slain the turtle. Launch attack.
Çok güzel.
Ult is not ready.
There is no end in the way of a ninja.
An enemy has been slain.
Abi sekme işte. Ta milyonuna kadar niye sekiyorsun ya? Nasıl bir şans bu ya? Sıfır can adam. Birazcık da adama sek şöyle, ne güzel mutlu et beni.
Ult is ready.
Zınk diye bir de ona ben pençe atacaktım, atamadım.
Ult is not ready.
Let me clear the way for my master.
Killing spree.
My only way.
Your team destroyed a turret.
Şu yeşilleri kesiyorum ki Barat şey alamasın, stack alamasın gelip buralara.
Enemy. Shadow
Shut down. Ally has been slain. Mega kill. Request backup.
Çok güzelsin be. Orada mavimiz yokmuş. Gidelim kendi mavimizi alalım. Mavisiz gezmek hiç iyi olmuyor. Eskisi gibi değil. Enerji hemen bitiyor.
not about winning. It's about a belief.
Baksana abi, Delay'dan şey olmuyor. Gölge attın ya, böyle birazcık geç, geç asıyor.
Pierce you. I will be the
Monster kill. Your team destroyed a turret.
Every cloud has a silver lining.
Güzel. Geliyorum.
Shut down. Well played. An enemy has been slain.
Oha lan, kuleye bak. Oha. Ne ara gittin dakika 7'de o kadar yardın.
Here. It shall carry me further.
Haritaya sürekli bakıyorum ama oraya hiç bakmadım. Şu an gördüm orayı.
Güzel, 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 güzel.
My belief turns rugged terrain into a forest.
Ult is not ready. An enemy has been slain. An enemy has been slain. Thank you. Has been slain.
There is no end in the way of a ninja.
Ult is not ready. Not ready.
Hey,
Şu zırt delme de bitsin de şipşak gölge şurikenlerle tekleriz birilerini.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. Double kill. Okay. Ult is not ready.
it's not about winning. It's about a
Triple kill.
Oha!
in the
Legendary.
Bu da yattı aşağı. Çok çabuk bitti bu maç ya. Güzel. Benim işime geldi.
Victory!
Kostüm güzel ya, beğendim. MVP'mizi de almışız. Tertemiz takım oyunu vardı. Hoşuma gitti. Şöyle takımın eline koluna sağlık. Vallahi karşıyı oynatmadılar ya. Bak hala küfür ediyor. Oğlum taşımışım, MVP almışım. Hala neyin küfürü lan bu? Bu insanlar gerçekten çok garip ya. %31 hasar atmışız. Güzel güzel. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.